Vallahi tipini yırtacağım ha. Geçmişin karşıma haç malzemesi gibi ya. Oğlum bari altına bir pantolon giyeydin ya.
Pantol içeride kaldı hacı ya. Bana bak, hem böyle istediğin zaman var ya, alttan alta böyle estiriyor ada yeri gibi.
Allah seni kahretmiyor ya.
Kayıntıyı kes.
Kes. Oğlum vallahi sana aç ağzını al mükafatın.
Lan sen benim kız kardeşim hangi zilliyle? Lan. Gay lan bu. Lan bari kadınla yapsaydın et kesimini. Gel lan buraya. Kesici aletime gel.
Ee, çekil şuradan be! Allah'ım! Anne Allah'ım! Korktuğum karşıma çıktı. Ulvi bu ne hal? Bu ne hal? Senin beynine çok sokarım Ulvi. Nasıl yaparsın bunu bana?
Tamam Sevim tamam. Bak, bak kızım benim dediğim çıktı. Ben birleştirdim kanıtları. Bak nasıl, nasıl kanıtlar birleşti şimdi birbirlerinin ağzına bir...
Bir dakika ya, bir dakika. Bir tavuk budu bu kadar manidar olamaz ya. Ağzınızdan çıkanı çıkartmam. Hasta mısınız lan siz? Tavuk budu, tavuk budu, tavuk budu, tavuk budu. Kaç!
Hadi yatalım Kuddusi. Nazan'la Mürsel de geri geldiler ya. İyi oldu ama Kuddusi be.
Ya ne zaman gitmişlerdi ki? Ha. Şimdi ben bu telefonu açarsam kendimi action'ın içinde bulurum. En iyisi hiç açmayayım. Yarın sabah gideyim dükkanı açayım. Tek muhatabım bademler olsun.
Ama belki bir şey olmuştur canım. Alo? Ne? Kuddusi?
Lan aç, bıçaklamayacağım lan. Açsana kapıyı. Cevahir, lan aç dedim.
Seva, Allah aşkına sen de Katip abi gibi kapıyı dövsene. Neden dövüyorsun?
Lan aç dedim bak, bak yemin ediyorum bak kız kardeşimin üstüne yemin ediyorum ki bıçaklamayacağım lan aç dedim.
Katip açarsan ben seni bıçaklarım bak. Senin içeride yatmışlığın kadar benim ortopedik yatakta yatmışlığım yok. Ben yerde yatarım. Unutma ki yere yakın olandan korkacaksın. Öyle demişler çünkü. Kork Katip, kork.
Var ya artık polis girmek istemiyor bu eve. Komşular benim telefonumu bulmuşlar, direkt beni arıyorlar lan. Ne oluyor yine burada?
Baba.
Senin bu oğlun kız kardeşimin ve ailemizin izzeti nefsini mıncıkladı.
Yalan Kuti, yalan. Ya yalanın başlangıcında sen de vardın. Bana bak, beni itham edeni idam ederim ha. Şişt, ya biz Ulvi ile sadece arkadaşız.
Hani kardeşlik?
Bir tane geçireceğim.
Kim başlattı lan o zaman bu yalanları?
Ben başlattım Katip abi. Sen bana Zeynep'i emanet ettin ama ben ona sahip çıkamadım. Aynı senin kız halin.
Senden de iyi kız olurmuş. Neyse. Velhasılı Zeynep kirişçilere yerleşti. Ben de sana gide gele yalan attım. Sen de içeride benim sayemde iyi zaman geçirdin.
Her şeyin sorumlusu sensin demek Bilal. Kızı saldın ortalığa, gitti bu itle evlendi.
Dur. Öfkelenme oğlum. Cevahir'le Zeynep evli değiller.
Evet değiliz.
Ne? Ha. O yakınlaşmayı meşru kılmak için evliyiz dediniz demek. Ne yapayım lan ben şimdi size ha?
Bir dakika. Dur Katip. İndir şunu. Zeynep bana baba der. Benim kanatlarımın altına girdi. Nasıl girdiyse de aynen öyle şimdi. Sen içeriden çıkmışsın. Serbestsin. Hadi varıp memleketine git. Kafanı toparla. Sonra da gel kız kardeşine sahip çık. Ha gerçi biz de sahip çıktık kız kardeşine, merak etme. Ona birisi baban ne iş yapar diye sorsa kuru yemişçi der. Bana da kaç kızım var diye sorduklarında Zeynep'le Nazan adında iki tane kızım var diyorum. Biz yanlış yapmayız. Yanlış da yaptırmayız.
Doğru dedim Kudüs'ü Baba. Sakin adammışsın. Zeynep, kardeşim artık hep yanındayım. Bitti artık mahpusluk günleri.
Bitmedi. <coughs> İşte memur bey, hasta halimle beni itip kakan, darp eden, belge imzalatan suçlu tip bu.
Kardeşim, ya az da olsa yalan da olsa mutlu olduğunu gördüm ya. Yatarım bir on yıl daha.
Abi ne o yılı?
Kudüs'ü Baba, Zeynep sana emanet. Senin sözün benim sözüm. Hadi eyvallah.
Güle güle oğlum.
Buyursunlar. İlaç niyetine için iyi gelirse parasını alırım bakın. Şimdi ladies and gentlemen, eczanemde sektörümüzün yenilikleriyle kucaklaşıp sağlık topu gibi yuvarlanacaksınız. Ağızdan alınan fitil mi istersiniz? Kulaktan dolma bilgi mi istersiniz? Yardımcım Zeynep ile...
Bugüne kadar genç kızların içkilerine attığım ilaçları biriktirseydim ben de bir eczane açabilirdim Lara. Olmadı. Zeynep'e eczaneyi ben açmalıydım.
Ay anne keşke Mürsel'le Nazan da gelseydi.
Aman kızım bırak gitsinler de eşyalarını bulsunlar. İki elleriyle bir yuvayı doğrultamıyorlar.
Sevgili Boyacıköy halkı, mahallemizin yeni eczanesi açılmıştır. Kızım Zeynep'i hepiniz tanıyorsunuz, seviyorsunuz. Dermanınızı hepiniz burada bulursunuz inşallah. Ha, öz oğlumdan ayırt etmediğim Cevahir de Zeynep'in kalfası olacak. Aklınızda bulunsun. Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Çık bir konuşma daha yap istersen Cevahir. Pek bir patron gibiydin.
Şş, bana bak Zeynep meyveli. Senin meyvelerini taşlarım ha. Benim Kayseri menşeili üstün ticari zekam ile döner bu dönme dolap. Yoksa gondol gibi bir ileri bir geri.
Canım, gel canım. Gel bakayım sen gel. Gel yavrum gel. Dur bak bak. Gel canım, gel yavrum, gel bir tane. Gel, gel ben, gel bakayım, gel. Sen kimsin lan salyangoz? Toplumumuzun arasına karışmış karımızı kızımızı mı dikizliyorsun ha? Altın barrak.
Merhaba, adım Toprak. Kötü bir niyetim yok. Kim o kız?
Bak şimdi toprağım. Eskiden insanlar tuvalet yokken toprağa ederlermiş. Şimdi sana eskilerden bir kubbe sıvamamı istemiyorsan bir daha seni bu mahallede seyir halinde görmeyeceğim, tamam mı canım? Anladın mı? Hadi bakayım şimdi kay bakarış. Kay! Kay! Kay lan!
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol.
Hayırlı işler efendim.
Devir.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ayağına sağlık. Sağ ol Devir.
Allah utandırmasın.
Çok sağ ol Devir abi.
Zeynep yavrum. Sen bu dükkanın her şeyisin ona göre.
Ya babacığım bana neden eş durumundan atanmış memur gibi muamele ediyorsun ya? Benim ticaret konusunda bilgeliğim yadsınamaz. Ya yatsıma gözünün yoğurdunu yiyeyim.
Cevahir sen burada kalfasın oğlum. Zeynep, Cevahir'in kemiği senin, iliği benim. Tamam.
Ay Kudüs'ü babacığım ne kadar teşekkür etsem azdır bana bu fırsatı verdiğin için.
Sen kalfasın unutma. Diploma onda. Hadi toparla bakalım buraları.
Hadi bakalım Cevahir, giy önlüğünü, topla bakalım ortalığı.
Allah ya. Ya bu önlük de nedir oğlu ya? Ben ilkokulda bile önlük giymedim ya. Takımla gidip geldim ilk öğretimime. Öf!
Ya! Vay kardeşime bak be. Yakışmış beyazlar ha. Şşt, bana bak böyle var ya kanatlı hayvan eti gibi olmuşsun ha. Şşt, Zeynep bize kahveden iki tane orta şekerli böyle çay söyle bakayım tamam mı? Esnaflığın şanındandır talon yiyecek.
Ulvi, burası nalbur değil, burada oyun oynanmaz. Ha isterseniz ben size az şekerli bir Kudüs'ü baba çağırayım, ortamın şekeri yükselsin, ne dersiniz?
Bir dakika olmuyor ama Zeynep patronsun diye burada tabla, okey, barbut oynamama engel olamazsın tamam mı? Haklarım, hukuklarım var. Ya yok aga bu böyle olmaz. Dur sen ya. Ben var ya boyunduruk altına girmem ha. Gururum kalın. Sağlıcakla kalın. Yürü aga.
Hadi bakalım şimdi oynayacağım bakalım. Hey gideyim.
Ha, senetleri bitirdim bitirmesine de diyorum ki acık daha takside çalışsam olma mı ya? Ha? Yok. Hay kuşluktan ikindiye kadar çalışsam kafi benim için. Ha öyle diyorsun. Peki işin rast gelsin. Ali İhsan.
Yine sokakta kaldım hedefsiz Ulvi. Koskoca eczanemiz var ama benim bir tablet yerim yok orada lan.
Ya Cevo hizmet seksi canlı kardeşim benim ya. Bize iş güç yok bak ha. Ha? Bak ne diyeceğim biliyor musun? Gidelim böyle <laughs> horoz alalım iki tane, tamam mı? Parayla dövüşek.
Horoz alıp biz niye dövüşüyoruz lan? Acık insansever ol. Balçık.
Efendim merhaba. Ben Toprak. Mahallenize yeni taşındım. Ee, kızmazsanız sabahtan beri bir şey söyleme cesareti topladım kendimde. Ee, ben kız kardeşinize talibim. Gördüm, çok beğendim.
Oha! <laughs> Cevo ya! Nazan'ın talipleri çoğalıyor aga.
Lan bana bak humuslu toprak. Sana bir ısı bir ışık veririm kurak kalırsın ha. Sen nesin ki lan ha? Sen kim oluyorsun ki benim evli, bir çocuklu ev hanım hanımcığı bacıma talibiyette bulunuyorsun ha? Ha? Kalastik.
Ne ev hanımı ya? Senin kardeşin eczanede çalışmıyor mu?
Ha sen Zeyzey'den bahsediyorsun. Ya öyle desene ya Toprak. Tamam ben sıcak bakarım. Isı saçmam, ışık saçarım. Yalnız bir şartım var Toprak ana. Eğer o kızla evlenirsen, Zeynep'le evlenirsen katiyen çalıştırmayacaksın, tamam mı?
Ben gelenekçiyimdir. Kızı çalıştırmam. Ayrıca ailem varlıklı, refah içinde yaşar.
Güzel. Gel bakayım sen benimle. Şişt. Bana bak lan Toprak ana. Yalnız bir toprak kayması falan olmasın. Yoksa ağaçlandırırım seni ha.
Şşş, Cevo.
Ha.
Kardeşim baksana. Aklın mı karıncalandı, ne yapıyorsun ya? Adamı niye musallat ediyorsun şimdi yani?
Oğlum hiç mi kafan çalışmıyor lan? Eğer adam kızla evlenirse eczaneyi kim yönetecek, kim çevirecek? Ben. Eczane boş kalacak lan. Anlasana. Ben de ecza sahası içinden şık vuruşlar yapacağım. Kafayı çalıştır.
Lan! Lan! Lan, lan sen ne umarsız bir herifçi olursun lan. Bir daha bu mahallede gözüme gözükme demedim mi ben sana? He? Şimdi lala müfük senin karnına kafasıyla koşarak bir toz atsa midene iyi gelir mi acaba? Gel bakayım buraya. Müfük ne yapıyorsun oğlum? Allah!
Ya, yavaş lan. Yavaş! Bana bak lan öyle her fermuardan çıkılmaz. Koyu gereç. Bu toprak denen eleman artık benim himayem altımda, tamam mı? Geri tepmeden geri kaçın hadi.
Lan bak. Bir daha bu toz toprak Zeynep'in yamacına girerse vallahi billahi toprağından bir kürek alırım hayvan artığı.
<laughs> Ulan gökten demeç düşse sana bir laf bile düşmez. Ben bu izdivaçın arkasındayım.
Ben de senin arkandayım. Hadi sıkıyorsa bir hamle yapın bakayım. Hadi bakayım.
Gel koçum gel.
Gir.
Kolay gelsin.
Hayrola Cevahir? Eczaneyi hazmedemedin hala soda mı getirdin?
Yok, bunlar Paris Soda Haftası kapsamında special sodalar. İçelim, tüzelleşelim. Zeynep, tüzel demişken aklıma ne geldi biliyor musun? Senin elinden her iş geliyor. Ya neden mutlu bir yuva kurmuyorsun kendine? Bak benim tanıdık bir müteahhit abim var. Mutlu yuva yapıyor. Hem de üç katlı.
Cevahir, sen evi terk etme demek istiyorsun. Yoksa...
Bak Zeynep, biz seninle iyi kötü günler geçirdik. O yüzden bunu söylememde bir sakınca, bir kasırga olamaz. Zeynep, biz seninle artık kardeş gibiyiz. Sıkı dur. Bugün yöreye bir kısmetin uçuştu kız.
Uf, Cevahir ya! Ne kısmetim? Benim eczaneden başka kısmetim falan yok. Ben kısmet falan istemiyorum. Ayrıca sana da hiç yakıştıramadım bu bayağılığı.
Allah Allah, ne bayağılığı ya. Yaşın kaç oldu? Yaşıtların başkasının bebesini emzirir oldu ya. Bana bak, lamıcımı yok. Adam bugün geliyor seninle tanışmak için.
Cevahir, al sodanı, terk et odamı.
Sağ ol yavrum.
Şeker uzat bakalım.
Al bakalım enişte bey.
Şeker şeker.
Sağlık çocuğum.
Kaç şeker?
İki tane.
Ya enişte bey, az gelsene şurada kuytuda şahsa şahıs bir şey konuşacağım seninle.
Zekai, bana bak. Gençlikle ilgili bir sıkıntıysa çoğul şahıslar var. Öyle boyun postu devrilince boy abdestin kaçıyor mu gibi sorular sorma. Utandırma beni.
Ya yok enişte bey ya. Konu ne biliyor musun? Ya bu Şevval okuldan atıyor, atılıyor ya.
Ha?
Ya biz atmasak da beslesek ya. Ha? Bak kızın hiç suçu yok. Ya tamam pudingden çıkmış plastik kaşık değil ama atmak da çok ağır be enişte bey. Bak zalimliktir, zulümlüktür.
Ah be Zekai ya. Hulki tolki şikayetini çekmezse hiçbir şey yapamayız. Çünkü şikayet çok ileride. Suç sabit, siz oynaksınız. Yapmayın böyle.
Ne konuşuyorsunuz fısır fısır? Yoksa Zekai'nin tavşanını tazı mı kovalamış? <laughs>
Ya vay arkadaş, vay arkadaş. Size de her şey gülünç, her şey şaka. Ya ben burada bir mücadele içindeyim ya. Ergenim diye her hareketim hormonika değil mi? İleride ödülleri dal dal toplayınca yine gülersiniz. Biz burada hayat kurtarıyor, gol kurtarmıyor.
Zekai ya. Akşam akşam güldürdü beni genç delikanlı işte.
Ne olmuş küçük gavura? Mayasılı mı azmış? Kudüs'ü bir baba olarak ilgilen oğlanla. Hayatın gerçeklerini anlat.
Ana ben bilmiyorum ki hayatın gerçeklerini.
Nadir'in öküzü.
Mürsel oğlum, ne yaptınız? Bulabildiniz mi eşyalarınızı?
Ah, Muazzez anne bugün ıssız bir yere gittik. Ah, bir ipucu yakaladık. Bundan sonra da profesyonel yardım almaya karar verdik Nazan'la.
Ay evladım, ay sakın ha çömelerek aramayın. Allah muhafaza bak, yılan mı sokar, sivri bir şey mi batar, pantolonun mu infilak eder? Ay Allah muhafaza çatalına malzeme koyarlar.
Muazzez ne diyorsun ya?
Ana çatalım sızladı vallahi.
Alo.
Ee, alo. Ee, Cevahir Bey. Ee, ben Toprak. Ee, size geldim tanışma merasimi için ama içeriye giremiyorum.
Niye lan? Girişimci ruh mu yok sende?
Kapıyı açarsanız görürsünüz neden olduğunu.
Şşt! Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Ne lan? Gece gece sofra bezi çırpmaya mı çıktın mantar artı?
Misafirin mesafe kat edemiyormuş da onu yasayıp yürütmeye çıktım. Engebeli Bilal.
Bak yavrum, bu hak yemez. Tamam mı? Bir yuvanın temel taşıdır. Eğer bu çamur değil de hakiki topraksa gelir geçer gider buradan.
Bak koyu köse. Senin aranjörlüğün doksanlarda kaldı. Artık gençler farklı şeylerden hoşlaşıyor, tamam mı? Bu iki farklı genç de birbirinden hoşlaşmış. Artık sana daha sık yemek ve öğünleri boş geçmemek düşer.
Şimdi gelebilir miyim yani artık?
Tabii canım, gel canım, gel.
Gel, gel sen ne yapıyorsun ya? Bana bak, senin rengine tünerim ha. Mülkümün önünde handikap yapma lan!
Ne yapıyorsunuz lan gecenin bu vakti? Gelirsem oraya ikiniz de ayağımın altına alırım ha. Cevahir gir çabuk içeri çabuk.
Gel oğlum.